Evet arkadaşlar, bugün sizlere tekrar merhaba diyoruz. Bugün yine bahçemizdeyiz. Gördüğünüz gibi bahçemize biz dal fasulyesi dikmiştik. Şeker fasulye. yirmi beş ocak var burada. Bu yirmi beş ocağı bizim ilkbaharda temizlemiş olduğumuz bir fındık bahçemiz vardı. Oradan temizlemiş olduğumuz dallardan ocak fasulyelerimize, yani sıra sıra uzayan fasulyelerimize dal yaptım ben bugün. Şimdi onları dikeceğim. Şöyle onları da yakından göstereyim size. Şurada var bir ağaç, şurada var. Yakında bunlar filiz vermeye başlayacak, süyüm vermeye başlayacak. Şöyle yakından göstereyim. Ee, ocaklarımızın e, ortalarını boş bıraktık tohumları atarken. E, bu orta kısımlarına e, yapmış olduğum dalları e, dikeceğiz. E, bugün de bahçemizde e, bu şekilde e, bir işle kendimizi oyalayacağız. E, önceki gün e, yeşil kurt vardı. E, onun çalışmasını çekmiştim. E, bugün yine gezdim bahçemizi ben. Dal yapmadan önce. E, bir iki tane daha buldum. Öldürdüm onları ben. E, bundan sonra sık sık e, mecburen bahçemize geleceğiz. E, ve bu kontrollerimizi yapacağız. E, burada domateslerimiz var. Şöyle göstereyim. E, şöyle yakından çekeyim ben. E, herhangi bir sinek, böcek veya o tür bir şey şu an için yok. Şöyle farklı bir ağacı göstereyim. Domatesimiz yine. Ee, bahçemizde e, yukarıda bamyalarımız, e, bir alt sırada beyaz fasulyelerimiz, e, bir alt sırada e, börülce fasulyelerimiz var. E, ondan sonra yiyecek kadar karpuzumuz, kavunumuz var. E, burada yine yiyecek kadar e, domateslerimiz var. Burada fasulyelerimiz var. E, şurada yine biber çeşitlerimiz var. Şöyle göstereyim. E, en aşağıda da e, çeri domateslerimiz var. E, onlara dal diktim ben. Salatalarımız var tabii burada gene. Şöyle göstereyim hepsini.
Bunlar salatalarımız. E, yakında e, ürün almaya başlarız herhalde. E, bunlar da biber çeşitlerimiz. E, şuraya mısır attık biz ama e, çıkacaklar mı bilmiyorum. E, bulabilirsem şöyle göstereceğim ben. Yerli mısır. Şurada var bir tane. Şurada bir tane var. Burada bir tane var. Şurada iki tane daha var. E, yerli mısır var burada. üç dört sıra ektik ama şurada da var bir tane aynen. Şurada. E, şurada. E, evet, kısacası e, bugün fasulyelerimize dal dikeceğiz. Burada karpuzlarımız var. Şöyle. E, bu sene e, bahçemizden ihtiyacımızı karşılayacak kadar e, her çeşit e, bir şeyler ekmeye çalıştık. E, bahçemizden bu sene e, nasip kısmet olursa e, ürünlerimizi alıp e, doğal olarak e, şunlar da kavunlarımız. Kavunları çekirdek olarak ektiydik. E, bunlar diğerlerinden biraz daha geç büyüyecekler. Geç ektiğimiz için. Şöyle bahçemi genel olarak göstereyim. E, ben dal dikme işlemine başlayacağım. E, şu karpuzumuz e, güzel kol çıkarmaya başlamış. Filiz çıkarmaya başlamış. Evet, dediğim gibi e, dal dikme işlemine başlayacağım ben. Dallarımız da burada. Evet, şuradan dallarımı alacağım ben. Şimdi bu işleme başlayacağım.
Şöyle göstereyim, ben birkaç tane diktim. E, bu şekilde devam edeceğim. Bittiği zaman da sizlere tekrar göstereceğim. Evet, dallarımızı diktim ben. E, az olduğu için, yirmi dört Ocak olduğu için e, dallarımızı diktim. E, dediğim gibi şöyle e, tohumları atarken biz orta kısmını boş bırakmıştık dalı dikmek için. E, fasulyeler büyüdükçe, filiz verdikçe e, dala sarsın diye şöyle göstereyim gene. E, ocağın ortasına e, sırığımızı dikerek şöyle e, bu işlemimizi de e, bugün bu şekilde e, yapmış olduk. Şöyle farklı farklı fasulye ocaklarını göstereyim. Şöyle ocağın orta kısmına şöyle e, dallarımızı dikmiş olduk. E, bugün bahçemizde e, bu işle meşgul olmuş olduk. E, videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayalım. E, her videoda dediğim gibi ben bildiğim kadarıyla, e, yapabildiğim kadarıyla yapmaya çalışıyorum. E, ve sizden gelen sorulara da bildiğim kadarıyla yine e, cevap vermeye çalışıyorum. E, bilmediğim konuda herhangi bir yorum yapmak istemem. E, çünkü e, bu işler emek sarf edilen işler. E, emekleriniz boşa gitsin istemem. Onun için de e, bildiğim kadarıyla bildiğim şeylere e, yardımcı olmaya çalışırım. E, bilmediğim konuda da herhangi bir e, yorum yapmam.
E, tekrar herkese e, hayırlı bayramlar diliyorum. E, ve görüşmek üzere diyorum. E, bu videomuzda da bahçemizde ne olduğunu ve e, ne aşamada olduklarını e, görmüş olduk. Tekrar hayırlı günler ve hayırlı bayramlar diliyorum. E, bu videomuzun sonunda size e, yapmış olduğum çardaktan e, bahçemizin bulunduğu çevreyi göstereyim. E, etrafımız e, ceviz bahçeleri ve ormanlarla, fındık bahçeleriyle çevrili. Şöyle göstereyim sizlere. Burası bizim bahçemiz. Şöyle. E, bugün hava bulutlu, serin. E, açık olsa karşıda Kartepe var. Orası gözüküyor. Şöyle göstereyim bahçemizi de. Şöyle yapmış olduğum çardağı da ben tekrar <laughs> göstereyim sizlere. Şöyle e, yorulduğumuz zaman dinleneceğimiz e, mekanım da burası. Evet, tekrar hayırlı günler, hayırlı bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere diyorum.